Küçükler, çocuk adamlar, siz hoş geldiniz mi diyorsunuz? Sana ne oldu? Sana ne oldu? Sana ne oldu? Evet arkadaşlar, Meteora'yı gördünüz. Efsane bir yer. Kesinlikle görülmesi gereken yerlerden. Burası da oraya yaklaşık 8 kilometre ileride farklı bir karavanla kalabildiğiniz bir nokta. Şimdi kahvaltı yapacağız. Atina'ya doğru devam edeceğiz. 350 kilometre falan diyor. Bugün de yarısını falan gideriz büyük ihtimalle. Evet, burada da küçükler var. Ayağına bir şey olmuş. Tasması var bunun.
Evet. Güzel köpekler. <laughs> Kuzen Bey yolda kaplumbağa yakaladı. Karşıdan karşıya geçiyordu. Küçücük diye ezilmesin diye şimdi kenara koyuyor.
Biri geçer üstünden şimdi. Yazık.
Evet. Geçirir mi karşıya?
Koydum, şaşırdı o da.
<laughs> İçeri bile kaçamadı.
Nereye geldik diyor.
Daha yeni, çok küçük galiba.
Yok, küçük değil de korktu hayvan.
He.
Kaçmaya çalışıyordu, ondan içeri kaçmadı. Bırak beni diyor. Bırak, ben giderim. Hararetimiz arttı. Klima açık, hava çok sıcak. Direkt dikine dikine vurunca ortanın üstündeki çizgiye denk geldi. Böyle durumlarda hemen sıcağı çevirip son kademe sıcağı vurup içerideki sıcağı almamız gerekiyor motordaki. Onu açınca tekrar normale düştü. Ama fark etmesen sıkıntı. Şimdi çok sıkıştırmadan böyle yavaş yavaş Biraz bir devam edeceğiz.
Yalnız bugün inanılmaz bir sıcak var.
Aslan yapma aslan.
Kutup ayısısın sen oğlum. <laughs>
Adamın arkasında var. Ne o, kaç ton belli değil.
36-37 derece sıcak ya bebeğim.
Burada sürekli şöyle tırmanıyor.
Seni çok iyi anlıyoruz ama <laughs> sen bizi yarı yolda bırakmazsın.
Evet.
Kutup ayısı. Sen neler geçirdin gördün. <laughs>
Bırakacağını zannetmiyorum ya. Oğlum.
Sanırız yangın döneminde buralarda yanmış.
Bu sezon muydu ya? Yunanistan'da bir yangın çıktı haberini görmüştük de.
Herhalde o zaman bunlar da yandı.
Evet ya, baksana.
Bayağı büyük bir alan gitmiş burada da.
Arka tarafları falan full yanmış. Yangın her tarafta çok kötü ya.
Kötü. Gürcan Bey her seferinde bir daha zorlamayız ya böyle tepeye nereden çıkacağız dedi. Geçen sefer de dedi, ondan önce de dedi, yine dedi. Şu anda yine Atina'nın tepesine tırmandık. En büyük, en yüksek dağına herhalde tırmandık arkadaşlar.
Ya ben denizin dibinde bir tepeliktir falan diye düşündüm ama bayağı yukarıya çıktık şu an.
Şu an bütün Atina ayaklarımızın altında. O kadar yükseğe çıktık.
Daha da şuraya falan çıkacağız.
Yani rakıma falan bir bakayım.
Rakım bir şey değildir ya, 100 falandır belki.
<laughs> Yüzdür. Rakım 360 gibi gösteriyor.
Şurası deniz. Yani şehir için büyük rakım. Şehir çok aşağıda kaldı. Atina'nın vericilerinin yanındayız. Yani Atina'ya gelip de böyle tepede kalacağımız da hiç aklıma gelmezdi.
Daha da tırmanıyoruz. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Tıslıyor.
Sinirlendirme adamı, koy karşıya.
Bu tarafa mı gidiyordu? Buradan aşağı uçmasın.
Ya, yürür o, yürür.
Aşağı düşme. Gene yorucu bir gün.
Durmadan hızla geri doğru dönüyoruz.
<laughs> Herhalde daha 3-4 gün bu kadar yol yapmayız çünkü zaten bir Selanik kaldı.
Selanik'te buradan 400 kilometre.
Öyle mi? Baktın mı?
<laughs> Yok.
Ben hiç bakmadım. Olabilir, bilmiyorum.
Bakayım.
Arkamızda da Atina manzarası.
Atina'da buraya geleceğim hiç aklıma gelmezdi. Bu arada sence kaç kilometre Selanik?
Bence 150 falan. Yok mu?
Yazık kıyamam.
Ah. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. 6 saat 48 dakika. 497 kilometre, yani 500 kilometre yolumuz var burada.
Şimdi biz artık bugünü bitirelim. Yarın zaten Atina'nın merkezine gideceğiz. Birkaç yer göreceğiz. Oradan sonra ne yapacağımızı artık karar veririz.
Şuraya bak ya.
Atina!
Arkadaşlar bu sefer de Atina sokaklarında dolaşıyoruz.
Ya bu karavanın görmediği sokak olacak mı acaba? Daracık yerlerde. Çekme karavanla 10 metre.
Araba geliyor.
O bizden çok küçük ya.
O küçük sağ.
Bizi yol versin.
<laughs>
Sağ ol abla. Bak buraya böyle arabalar lazım Elif Hanım. Araçla karavanı buraya bırakacağız. Burası da merkeze sanırım 5-6 kilometre falan, belki daha bile fazla, bakmadım.
Biz metroya doğru yürüyeceğiz. Sonrasında Atina'nın merkezine doğru devam edeceğiz.
Evet, burada gece de kalıyorlar.
Ha.
Büyük ihtimalle biz de kalabiliriz. Yarın devam ederiz diye tahmin ediyorum.
Bu arada araçta hiçbir şey bırakmamaya çalışıyorum. Yani ne olur ne olmaz diye. Gene işte laptopu yanımıza aldık. Bir drone'u bırakıyorum. Onun da içindekileri aldım olası bir kötü duruma karşılık.
Fark ettim mi?
<laughs> Çünkü o önemli bizim için. Bir sürü yabani papağan var bu yeşillerden. Bizim gençliğimizde... Aha uçtu. Acayip bağırıyorlar. Yuvaları var bak orada.
Orada da var, orada da var.
Gençliğimizde hatırlarsın Elif Hanım sen, bir kamyon devrilmişti, papağan kamyonu.
<laughs> Evet.
O her tarafa dağılmıştı. Hatta hala bizim sitede de var 2-3 tane. Athena. 2 trips kaç lira? 2.30. Bundan 2 tane alıyorum. Burada havaalanı için ayrı bilet alıyormuşsunuz. Okey, bitti. Bu kadar. Kateaki.
Ben fotoğrafını çekeyim mi?
<laughs> Ya isimler bir garip, bilmiyorum.
<laughs> Unutursun sen kesin. Sen kesin unutursun.
Next station, Abelokiti.
Kalabalığı takip et Elif Hanım. Aa.
Renktenmiş bebeğim.
Şimdi 3 hat var. Kırmızı, yeşil, mavi. Biz hangisindeydik? Mavi.
Mavideydik, şimdi kırmızıya gidiyoruz.
Akropolis için oraya. Burada bir şey bedava galiba.
Çok kalabalık bebeğim. Bizde bile bu kadar <laughs> kalabalık yok.
Hayırdır, ne bakıyorsun?
Şaşırıyorlar video çekiyoruz diye.
Geldik.
Taksi. <laughs>
Bu arada arkadaşlar biletinizi atmayın. Çıkışta da okutuyorsunuz. Sonra çıkamazsınız. Şu arkamızda bir kuyruk var.
Hala devam eden.
Galiba girişin kuyruğu.
Onlar buraya gidiyorlar.
Bu nasıl bir kuyruk? Nereye dönüyor anlamadım ki. Böyle geldi, sola dönüyor.
Onlar oraya gidiyor. Müzeye gidiyorlar. Orası müze.
Akropolis Müzesi. Yani
Bu sıra arkadaşlar ta girişteki metroya kadar gidiyor. Hala girenler var kuyruğa. Böyle de devam ediyor kapının ağzına kadar.
Müze de orası sadece.
Benim de canım hiç o kuyruğa girmek istemiyor.
Yok öyle falan ya, gözünü seveyim, o kuyruğa girilir mi?
Ya bu arada akıyor, şey değil.
Çünkü içerisi büyük değil diyor, küçük diyor.
He.
Giriyorsun, geziyorsun, çıkıyorsun.
Nasıl şaşırdı sırayı görünce, şöyle ağızları açık kaldı.
<laughs> Adam.
Yaşlı insanlar gibi kalbi duracak adam.
Haklı adam ya, onu mu bekleyecek? Sokak sanatçısını kaçak çektik. Adama para falan vermiyoruz, sadece çekiyoruz. Hep var ya hikayedeyiz ha. <laughs> Elif Hanım da çekti ücretsiz ücretsiz. Git insana para ver.
<laughs> Tamam, insana benim dönüştü.
Adam da gördü bakıyor beni çekiyorlar diye.
They continued living with the culture of Pelasgians, which was actually the Minoan culture.
Burası da Akropolis, ücretsiz görebileceğiniz nokta.
Karşısından bakıyorsunuz.
Şu yukarı çıkalım, bak şehri de göreceğiz şimdi. Burada insanlar vakit geçiriyormuş. Dur dur, ne yapıyorsun?
Tamam.
Dün akşam şu karşı tarafta kalmıştık. Bir açıklık alan var. Bugün onun karşısındayız.
Bir karşıdan baktık. Sonra karşı tarafına geçip diğer tarafa bakıyoruz şu an.
Elif Hanım, seni Sokrates'in hapishanesine getirdim.
Beni de mi hapis edeceksin?
Edeyim mi? Adamı buraya kapatmışlar.
Vah. Bakalım.
Zindana atmışlar adamı.
Yazık.
A religious celebration was starting, okay? Dedicated to Theseus, we were talking about at some point in the tour. You didn't hear it most likely. Well, the
Bu evin tabanının mozaiği buymuş arkadaşlar. Kalıntıları orada.
Milattan sonra 2. yüzyıldaymış. Vay anasını. Abinin biri de dünyanın tüm yükünü sırtlanmış. Ne çalıyorlar Elif Hanım?
Balkan müzikleri.
Az önce Ramo çalıyordu adam.
Evet, Ramo Ramo çalıyordu az önce.
Elif Hanım.
Canım.
Gel, ileride meydan varmış. Meydana gidelim.
Hadi meydana gidelim. Meydana geldik.
Burada da esnaf lokantaları gibi herkes kenardan çağırıyor. Gelin bizde yemek yiyin. Abime ne bu para, şu para. Meydan da burası. Metroya kendimizi zor soktuk. Azıcık kayalım lütfen. Böyle kalabalıkları hiç sevmiyorum ya. Kapanmıyor. Ha, kapandı. Bir durak falan gideceğiz herhalde. Bir miydi?
Bilmiyorum. Duyarız herhalde.
Of. Böyle havasızlık olamaz, mahvoldum.
Gel gel.
İnsanlar koşuyor Elif Hanım, koşalım, öbürküne yetişemeyeceğiz galiba.
Yavaş yavaş.
Şimdi şu tarafa gideceğiz.
Oh! İkinci metro biraz daha rahattı ama ya.
Evet.
İlki aktarma çok yoğundu.
<laughs> Orada hurra bizden daha kalabalık. Zor soktuk kendimizi, kapıda kaldık.
<laughs> Vallahi. Şimdi artık karavana gitmek kaldı.
Evet. Düşmezsem.
Buraya çok kötü park yapıyorlarmış Elif Hanım. Hiç bunu görmemiştik. Kitlemişler bizi.
Ama biz çözeriz.
Ya çözemeyeceğimiz iş yok. Çekme karavanla bir şeyler öğrenmek istiyorsanız bizi takip edin.
Ne yapıyorsun?
Atina!
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Seni yeneceğiz oğlum. Nedense.
Gel ya, niye yeniyorsun ya manyak?
Ha? Ne bileyim.
Şuradan bir foto alalım bebeğim.
Ha tamam. Zaten millet oturmaktan orada aşındı. Kayak pisti gibi olmuş.
Sen gittin sivri yere gene oturdun diyeceksin, kalkacağım.